Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza Lila Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arz analiziyle çıkıyoruz. S P K bu hafta iki tane çok büyük halka arz onay verdi. E, Koton ve Lila Kağıt ikisi de arkadaşlar e, birbirinden bağımsız olarak çok büyük halka arzlar ve ikisi de aynı anda aynı tarihte gerçekleşecek. E, cidden piyasanın dengesini bozabilecek nitelikte iki tane halka arz. Ee, bakalım ne olacak, ee, çok merak ediyorum ben de. İkisi de gerçekten e, dört milyarın üzerinde bir e, büyüklükte halka arz. E, gelin hep birlikte ilk birinci şirketimizi inceleyelim. Lila Kağıt. E, arkadaşlar ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı otuz yedi lira otuz dokuz lira olarak belirlenmiş. yüz yirmi milyon adet lot sayısı var. Arz büyüklüğü de dört milyar dört yüz seksen altı milyon sekiz yüz bin, ciddi bir halka arz büyüklüğü var. Dağıtım yöntemi bireysel eşit olacak. Konsorsiyum lideri olarak karşımıza Ak Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım çıkıyor. İşlem kodu LILAK olacak. Talep toplamı üç gün arkadaşlar. Burada bir Mayıs tatil olduğu için otuz Nisan iki ve üç Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek. Halka açıklık halka arzdan hemen sonra yüzde yirmi nokta otuz üç olacak. T bir T iki kullanılamıyor. Katılım endeks kriterlerini karşılıyor arkadaşlar. Ee, bu konuda e, hassasiyeti olanlara duyuralım. Herhangi bir sıkıntı yok. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar listesi geliyor şimdi ekrana. Ee, burada yine ben bakın listede karışık, e, yanlış anlayanlar olabiliyor. Ak Yatırım ve Yapı Kredi burada. Hani burada aramayın Yapı Kredi. Konsorsiyum lideri olduğu için başa yazıyoruz. Onun haricinde arkadaşlar e, herkesi gördüm ben. T E P Yatırım var. Hani olmayanlardan İş Yatırım var. E, çoğu var. Mutlaka kendi şirketinizi buradan bu listeden kontrol ediniz. Halka arz ilanına gelelim. Halka arz ilanında gördüğünüz gibi arkadaşlar doksan, doksan milyon adetlik kısım sermaye arttırımı olarak şirkete kalırken otuz milyon adetlik kısım mevcut pay satışı olarak arkadaşlar ortaklara gidiyor. E, gördüğünüz gibi aslan payı e, firmaya kalıyor. O yüzden e, bunu artık göz ardı ediyoruz arkadaşlar. Burada da aslında çok ciddi bir e, meblağ yatıyor. Yine e, bu halka arzın gördüğünüz gibi yüzde yetmişlik kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, yani seksen dört milyonluk e, adetli kısmı e, yurt içi bireysel yatırımcılara gidiyor. Geri kalan kısmı da yüzde yirmi yurt içi kurumsal, yüzde on da yurt dışı kurumsal. Burada da arkadaşlar yüzde otuzluk bir aslında ciddi bir oranın kurumsal yatırımcılarda olduğunu görüyorsunuz. Bu ne demek? Bunu hep söylüyoruz. Şimdi e, halka arz serisi, tavan serisi başladığında üçüncü. beşinci tavanda arkadaşlar bu arkadaşlar çıkışlarını gerçekleştiriyorlar. Bazen onu bile beklemiyorlar. E, çok daha erken çıkışlarını gerçekleştirebiliyorlar. Çünkü onların e, alışları bizim gibi olmuyor. Yurt dışı bireysel yatırımcılar gibi olmuyor. Ciddi oranda alıp e, sonra da karı gördüklerinde çıkabiliyorlar. Bu hep başımıza geliyor. O yüzden buradaki yüzde otuzluk oran aslında bizler için negatif diyebiliriz. E, bu kısma dikkat ediniz. Şimdi seksen dört milyon adetlik kısma baktığımızda e, yatırım sayısına oranladığımızda böyle bir liste çıkıyor karşınıza arkadaşlar. E, burada dediğim gibi siz yine arkadaşlar e, bu kırk ikiye göre belki kırka otuz beşe göre bir talep girebilirsiniz ama fazla girmekte yarar var. Çünkü iki tane çok büyük halka arz var. E, ben olsam iki milyon adete göre giriş yapardım. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Şimdi şirkete şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şirketin e, kendi sayfasında yatırımcı ilişkileri kısmında orada bir sunum var. Aslında bu görüntüleri oradan aldım. Yine izahnameyi komple taradım ama görsellerini kullandım. E, dokuz nokta dört milyar T L'lik bir cirosu var. Gelirlerinin yüzde yetmişinden fazlası döviz geliri arkadaşlar. seksen bir ülkeye ihracat, yani şu anda altmış iki ülke ama toplamda iletişimde oldukları toplam seksen bir ülke var. Ee, burada Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin listesine göre yüz yirmi üçüncü ihracatçısı en büyük. Ee, yine yüz elli üçüncü arkadaşlar, e, I S O beş yüzde yüz elli üçüncü şirket. Aslında şirket büyük bir şirket arkadaşlar. Yani öyle basit bir şirket değil. seksen bin adetlik bir noktaya satış, Türkiye'de seksen bin noktaya satışı bulunuyor. dokuz nokta dört milyon haneye erişimleri var arkadaşlar ürettikleri ürünlerle. üç yüz bin metrekarelik bir üretim tesisleri var ki bu artarak devam ediyor şu anda. iki yüz yetmiş bir bin ton brüt kağıt üretimi var. Binin üzerinde de çalışan sayısı mevcut. Yani arkadaşlar bir dev e, ve fon kullanım alanında birazdan göreceğiz. Büyüyen bir dev. E, o yüzden e, borsamızda aslında biraz da rakipleri var, yok değil. E, güzel rakipleri var. E, en son halka arz olanlardan bir tanesi Tez oldu galiba. Yani ciddi bir e, rakip barındırıyor içerisinde ama herkesin pazarı kendine. Bu şirketin de çok ciddi gördüğünüz gibi bakın ihracat e, kalemleri e, ciddi boyutlarda. O yüzden herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Şimdi e, üretim kapasitesine baktığınızda arkadaşlar kapasite artışını şu şekilde görüyorsunuz. Yıllar, yıllardan yıllara diyelim. Çünkü arada e, burada sekiz yıl, burada üç yıl, şurada da dört yıllık bir e, kademe var. Şurada da gördüğünüz gibi iki bin yirmi yedide arkadaşlar yeni yapılacak tesislerle beraber e, üç yüz altı bin tona ulaşmayı hedefliyorlarmış. Yine gördüğünüz gibi ihracat kalemlerindeki e, yıldan yıla e, ihracat kalemleri sabit e, kız şeyini koruyor. Yine yurt içi de aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bakın yüzde doksan beşlik bobin kağıt ve yüzde yirmi sekizlik konverting e, ürün ihracatı gerçekleşiyormuş. E, her yıl artan payı beş nokta bir milyar T L'lik öz kaynak büyüklüğü. Gördüğünüz gibi bakın kısa vadeli yükümlülükler şurada azalan bir trend diyelim. Uzun vadeli yükümlülükler zaten ciddi derecede azalmış. Öz kaynaklarında artışını görüyoruz. Net finansal borçlarda istikrarlı düşüş diyor. Bakın şurada iki bin yirmi ikiden sonra bu çok iyi geçen bir iki bin yirmi iki. Hatırlarsınız bütün borsamızdaki bütün şirketler için böyle bir yıl bir daha gelmez dediğimiz pandemi sonrası e, yüksek üretim kapasitelerine uğra-, ulaşıldığı ve satışların maksimum seviyede olduğu yıllarda çok, e, gelen kârı arkadaşlar borçları kapatmakta kullanmışlar. Gördüğünüz gibi bakın, e, borcun ciddi seviyede azaldığını görüyoruz. Şirket ne yapıyor? Şirket arkadaşlar önce bir bobin kağıdı üretip bu ürettiği kağıttan e, bizim kullanacağımız e, işte tuvalet kağıdı, kağıt havlu, işte puf mendil, bakın dev rulolar, mendil, peçete, muayene masa örtüsü, bakın özel ürünleri üretiyorlar. Ancak burada ana ihracat kaleminde direkt bobini e, satıyorlar arkadaşlar. Yani çok fazla e, şu kısma indirgemeden bobin kağıtları yurt dışında iletişimde oldukları e, şirketlere direkt gönderiyorlar. Buradan kazanıyorlar parayı. Tabii bunun kazancı e, daha az oluyor. Bunun kazancı daha fazla. Ama özel ürün tabii bunu da yapmak kolay değil. Bu şekilde de kendilerine çok güzel müşteriler edinmişler. E, ilk on müşteri yaklaşık yüzde altmışını, gelirin yüzde altmışını oluşturuyor. E, markaları görüyorsunuz. Bakın Sofia, Milo, Ultra Berrak, e, yurt dışında da Noa ismiyle e, anılıyor. Zaten bu şirketleri ikisini çok duymuşsunuzdur. Sofia ve Milo'yu. E, burada da kağıt bilinirlik açısından herhangi bir sıkıntı ben görmüyorum arkadaşlar. Yine yurt içi ve yurt dışı satışlara bakalım. iki bin yirmi birde bakın, e, gerçi şu anda da aslında hemen hemen aynı. Gördüğünüz gibi yüzde altmış dokuza yüzde otuz bir iki bin yirmi üçte. E, böyle bir oran var arkadaşlar. Yani e, yurt dışı e, üçte ikisi yurt dışı, üçte biri de yurt içi. Gördüğünüz gibi e, gayet de makul bence, herhangi bir sıkıntı yok. E, işletme sermayesi açısından herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. E, şirketin on iki aylık e, dönem için yeterli bir işletme sermayesi var.
Yine bilançoya gelelim. Bilançoda kısa vadeli borçlarda bir e, yükseliş var arkadaşlar. Uzun vadelilerde herhangi bir sıkıntı yok. Bakın şurada kısa vadeliler iki nokta yedi milyar, uzun vadeli de altı yüz elli bir milyon. Uzun vadeli herhangi bir sıkıntı yok. Kısa vadeli de gördüğünüz gibi yıldan yıla aslında bir azalan trend görünüyor. Şimdi e, az önce bahsettiğim iki bin yirmi iki şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın hasılatı burada ikiye katlamışlar. Yine net dönem karını görüyor musunuz arkadaşlar? Neredeyse üçe katlamışlar. Ancak iki bin yirmi üç o kadar iyi geçmemiş. Bu da gayet normal aslında. E, baz etkisiyle burada çok iyi geçen yıldan sonra burada, e, aslında görece iyi. Bakın şimdi iki bin yirmi bire göre kıyaslarsanız gayet iyi. Ama diğer tarafa göre iki bin yirmi ikiye göre kıyaslarsanız kötü bir yıl geçmiş. Burada da işte borç ödemelerinden vesaireden kar da net dönem karı düşük kalmış. Buna mukabil arkadaşlar şirket doksan sekiz F K ile halka arz oluyor. Yani buradaki net kar kısmı, e, işi biraz bozduğu için bunun da ilk çeyrek bilançosunda ben düzeleceğini değerlendiriyorum. Onu da göreceğiz arkadaşlar. Hep birlikte inceleyeceğiz. Ben F K'yı çok, e, dert etmiyorum. Dediğimiz gibi şimdi enflasyon muhasebesi de girdiği için işin içine artık biraz daha P D D'yi takip etmenizi tavsiye ederim F K'dan ziyade. E, bu da P D D yaklaşık iki nokta altı üç civarında P D D ile halka arz oluyor. Orada da çok herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, satışlar kısmı dediğimiz gibi iki bin yirmi üçte biraz zayıflamıştı. E, net dönem karı net satışlar oranını görüyorsunuz. Burada net dönem karındaki azalış, e, gözle görülüyor. Ancak FAVÖK konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani şirket bakın, e, karlılık konusunda iki bin yirmi ikideki bakın şurada enflasyonist bir ortam yaşanmasına rağmen, e, bunu koruyabilmiş. Şu kısım bence, e, buradaki bilanço incelemesinde gördüğümüz en önemli kısımdır arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok yani şirkette. Fon kullanım alanına bakalım. Fon kullanım alanında da gördüğünüz gibi yüzde otuzluk kısmı Erzurum'daki fabrika yapımında kullanılacak. Burada da Doğu Anadolu ve Karadeniz'in en ölçekli, e, ağır sanayi yatırımlarından birisi olan bölgenin ilk temizlik kağıdı fabrikası kurulacakmış. E, beşinci kağıt makinesiyle Erzurum'da brüt otuz beş bin ton yıl kağıt üretim kapasitesi oluşacakmış. E, gayet güzel. Doğu Anadolu'ya güzel bir yatırım geliyor. E, Ergene fabrikasının yüzde on beşlik kısmında otomasyon ve yazılım destekli akıllı depo, konverting hatlarına kapasite artışı, yeni endüstriyel hatlar ile üretim verimli artış ve sabit giderlerde tasarruf şeklinde ayrılmış. Yine yüzde on beşlik kısmı yenilenebilir enerji için ayrılmış. elli megawattlık yenilenebilir enerji üretimi ile üretimde kullanılan enerjinin yüzde yirmi beşinin sürdürülebilir kaynaklardan karşılanması hedefleniyor. yüzde otuzluk kısmı işletme sermayesine, yüzde onluk kısmı da finansal borçluk seviyesinin azaltılması için kullanılacakmış. Bana arkadaşlar bu fon kullanım listesi gayet makul geldi.
E, gayet yapılabilir ve e, planlı programlı geldi. Dediğimiz gibi bu Erzurum'daki fabrika yatırımında bitmesiyle e, ilk listede gösterdiğim üç yüz bin tonun üzerine çıkacaklar arkadaşlar. E, Doğu Anadolu'da böyle bir yatırım yapılmasını ayrıca ben e, canı gönülden destekliyorum diyelim. Taahhütler kısmına bakalım. Taahhütler kısmında yine şirket ve ortaklar için arkadaşlar satmama taahhütü var. Bir yıl. Fiyat istikrarı arkadaşlar işlem görmeye başlamasına, başlamasından itibaren on beş gün süreyle gerçekleştirilecekmiş. Sonuç kısmına gelelim hızlıca. Ee, sonuç kısmında da gördüğünüz gibi indirgenmiş nakit akımları analize göre yüzde kırk, çarpan analizine göre yüzde altmış alınmış. Çarpan analizinde yurt dışı çarpanlar falan da var arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim size. Şimdi az önce dedik ya yüzde şey, doksan sekiz F K ile halka arz oluyor demiştik. Şimdi bu F K'yı baz, e, değerlendirmeye almamanızı ben tavsiye etmiştim. Hala ediyorum. O konuda herhangi bir sıkıntı yok ama ilk çeyrek bilançoda bunu görmeniz lazım birincisi. İkincisi, diğer rakiplerle şu an karşılaştıramıyoruz değerleri. Diğer e, rakiplerle ilk çeyrek bilançolarında karşılaştırdığımızda eğer e, fırsat hala devam ediyorsa yatırım yapılabilir. Ancak şunu söyleyeyim size, e, bu şirketin işte Erzurum'daki fabrikasını yapması ve işleme alması vesairesi biraz zaman alacak arkadaşlar. Öyle e, bugünden yarın olacak işler değil. E, o yüzden rakiplerini iyi incelemenizi ben tavsiye ederim. Ben öyle yapacağım. Şimdi bir kağıt firması düşündüğüm zaman e, bu kağıtlar konusunda biliyorsunuz dönem dönem ülkemizde sağlık konusunda işte pandemi gibi bir şey patlıyor. Sağlık konusundaki şirketler gidiyor. Veya bir e, üretim konusu, elektrikli araçlar konusunda bir atılım oluyor. O firmalar gidiyor vesaire. Kağıt konusunda bir haber akışını gözlemlerim. Gözlemlediğimde eğer kağıtlarla ilgili listeli aldığımda, rakip analizini yaptığımda eğer fırsat görürsem burada değerlendiririm. Ama şu an çok uzun vade düşünemiyorum şu anda bu şirketi. Çünkü dediğim gibi bugünden yarına olacak iş olmadığını düşünüyorum ben. Ee, ama karar sizindir. Burada da bakın yüzde otuzluk bir iskonto var. İskonto oranı gayet iyi. Ee, dediğim gibi üç beş tavandan sonra arkadaşlar halka arzı tayfa için konuşuyorum bakın bunu. Sadece halka arzları girip çıkan tayfa için konuşuyorum. Onlar için üç beş tavandan sonra artık böyle dikkatli olmaları gerekir. Kurumsal tarafı için söylüyorum bunu. Oradan gelebilecek bir satış dalgasıyla. Ee, diğer taraftan da şirket kötü değil. Şirket gayet iyi. Borçluluk seviyeleri gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Ancak dediğim gibi sizin istediğiniz bu etkiyi hani hep yükselsin diye bekler ya insanlar.
O etkiyi göremeyebilirsiniz. O yüzden kağıt endüstrisinin pozisyonuna bir bakmak lazım. Ee, orada bir fırsat e, olacak mı? Fiyatlarda ciddi bir artış bekleniyor mu? Ki ben şu an Türkiye'de enflasyonist ortamın biraz yavaşladığını görüyorum. Ee, sahadan da işte paylaşıyoruz sizlerle Twitter ve Instagram kanalında. Sahadan da çeşitli gıda ürünlerinde başlayan bir fiyat dengelenmesi söz konusu. Ee, o yüzden bu kağıt endüstrisinin bu iki bin yirmi ikide başlayan ciddi bir yükselişini şu anda biraz denge bulacağını ben değerlendiriyorum. Döviz için söyleyelim. Şimdi şirketin gelirlerinin çoğu döviz. Şimdi döviz için de Türkiye'de böyle çok ciddi bir yükseliş de beklemiyoruz. Çok ciddi düşüş de beklemiyoruz. Dengede kalacağını değerlendiriyoruz. Dolayısıyla e, bu konuda biraz açıkçası ben bir adım geri duruyorum ama şirket güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Uzun vade yatırımcısı olacak arkadaşlar için herhangi bir e, kötü bir durum görünmüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi üç beş tavandan sonra dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Onu da zaten Twitter ve Instagram kanallarında sürekli e, derinlik analizlerini paylaşıyoruz. El değiştirme oranlarını paylaşıyoruz. Oradan mutlaka takipte kalmanızı e, öneririm diyelim. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bir sonraki Koton analizimize görüşmek üzere.